Sevgili arkadaşlar, sevgili gençler, herkese merhabalar. A Y T Felsefe Grubu dersleriyle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki A Y T Felsefe grubundan on iki soru sorulmaktadır. Bu soruların kapsamına baktığımızda üç felsefe, üç psikoloji, üç sosyoloji ve üç mantık sorusundan oluştuğunu görmekteyiz. Biz daha önce bu kanalımızda A Y T ve T Y T yönelik felsefe derslerini anlatmıştık. Şimdi ise sırasıyla psikoloji, mantık ve sosyoloji derslerini anlatacağız. Daha önceki anlatımlarımızdan da farklı olarak şu şekilde bir yol izleyeceğiz. Konuyu anlatacağız. Sonra hemen ardından soru çözüm videosunu yayınlayacağız ki daha iyi konu pekişsin, daha iyi anlaşılsın. Peki bu derste ne işleyeceksiniz hocam? Psikoloji ve psikolojinin ilk ünitesi olan psikoloji bilimini tanıyalım ünitesini işleyeceğiz. Ve burada da bir değişiklik yaptık. Daha iyi anlayın diye bölümlere ayırdık. İlk bölümümüz, ilk konumuz, yani bu videoda işleyeceğimiz dersin konusu psikolojinin tanımı, psikolojinin özellikleri, psikolojinin ölçütleri ve psikolojinin ekolleri olacak. E hocam artık başlasanız diyorum. Başladık bile. Neyle başlayalım? Psikolojinin kelime anlamıyla başlayalım. Psikolojinin kelime anlamı aynı felsefede olduğu gibi Grekçe bir kelime olduğunu görmekteyiz. Yani köken olarak Antik Yunan'a dayanmaktadır. Peki hangi kelimelerin meydana gelmektedir? Yani hangi kelimelerin oluşumundan meydana gelmektedir? Şu iki kelimenin. Birincisi logos, yani bilgi bilim anlamına gelen logos. İkincisi paisk, yani ruh, nefes anlamına gelen paisk. Hocam bir dakika ya, bunları şimdi birleştirdiğimizde ruh bilgisi anlamına mı geliyor? Evet. Psikoloji ruh bilgisi midir? Hayır. Hocam hem evet hem hayır. Hemen anlatıyorum. Psikoloji bilim olduğu için soyut olanı ele alamaz. Gözlenebilir, ölçülebilir olanı ele alması gerekiyor. O halde bugün ruh bilgisi anlamına gelmiyor mu? Gelmiyor. Köken olarak ruh bilgisi anlamına gelir ama bugün günümüzde davranış bilimi anlamına gelir. Peki hocam bir hele psikoloji bilimini bir tanımlayın da biraz netleştirelim diyorsanız tanımlayalım. İlk tanımımız, psikoloji insan ve hayvan davranışlarını inceleyen pozitif bir bilimdir. Ya da psikoloji organizmanın gözlenebilir ve ölçülebilir davranışlarını inceleyen pozitif bir bilimdir. Şimdi gelin buradaki bir takım kavramları ele alalım. Mesela organizma nedir? Organizma bütün canlılardır. Nedir mesela? Bitkidir, hayvandır, insandır. Peki hocam davranış nedir? Davranış organizmanın ya da isterseniz bireyin iç ve dış uyarıcılara gösterdiği tepkidir. Bakın elimi oynatıyorum. Bu nedir? Gözlenebilir bir davranıştır. Peki şu an ne hissettiğimi, ne düşündüğümü gözlemleyebiliyor musunuz? Hayır. Bu da gözlenemeyen davranışlardır. O halde davranışlar ikiye mi ayrılır? Evet. Gözlenebilen davranışlar bir de gözlenemeyen davranışlar diye ikiye ayrılır. Peki başka bir kavram var. İkisini, iki tanımda da vurguladık dikkatinizi çekersek.
Pozitif bir bilimdir. Neyi kastediyorsunuz? Niye özellikle pozitif bir bilimdir? Şundan dolayı. Bir bilim, bilim olma iddiasındaysa kesinlikle deney ve gözleme tabi tutulması lazım. Nesnel olması lazım ve somut olanı incelemesi lazım. İşte psikolojide tam da bunu yapmaktadır. Yani psikolojinin verileri deneye mi tabi tutulmak? Evet. Kimler üzerinde deney yapmaktadır? İnsanlar, hayvanlar ama daha çok hayvanlar üzerinde. Hocam niye hayvanlar üzerinde daha çok yapıyor? Çünkü bazı deneyler insanlar üzerinde yapılmıyor. İkincisi, hayvanların özellikleriyle insanların özellikleri birbirine çok benziyor. Üçüncüsü, hayvanların yaşamları daha kısa olduğu için onlar üzerinde yaptığımız araştırmaların e, verilerini kuşaktan kuşağa gözlemleyebiliyoruz. Hmm, demek ki bundan dolayı hayvanlar üzerinde deney yapıyormuşuz. Peki psikoloji ne zaman bilim haline gelmiştir? Onun sorusuna cevap verin, verelim. Psikoloji baştan söyleyeyim çok genç bir bilimdir. Öyle çok geçmişi olan bir bilim değildir. bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılına kadar felsefe içerisinde yer almış olan bir daldır. Peki hocam ne oldu da ondan sonra bilim haline geldi? Şunlar oldu. İlk psikoloji laboratuvarı kuruldu. Ondan sonra psikoloji verileri deney gözleme tabi tutuldu. Ondan sonra anatomi ve fizyolojideki bir takım gelişmeler oldu. Hocam ne alakası var psikolojide demeyin. Çünkü insan anatomisi ve fizyoloji hakkındaki bilgiler psikoloji biliminin ilerlemesini sağlamıştır. E, sanayi devriminin ortaya koyduğu işsizlik oldu. Ondan sonra getirdiği bir bunalım oldu. E, davranış bozuklukları ortaya çıktı. Bunların hepsi psikolojinin bilim olma sürecini hızlandırmış ve bilim haline getirmiştir. Peki hocam psikoloji biliminin kurucusu kimdir? Wilhelm Wundt'tur. Unutmayın, psikoloji bilimini kuran, psikoloji biliminin kurucusu, babası olan kişi Wilhelm Wundt'tur. Peki hocam psikoloji neyi inceliyor? Konusu nedir? Konusu insan ve insana ait olan her şeydir. Yani diyorsanız üzüntülerimiz, kaygılarımız, sevinçlerimiz, örneğin zekamız, kişiliğimiz, davranış bozukluklarımız, fiziksel gelişimimiz, bunların hepsi psikolojinin konusudur. Peki o halde psikolojinin özellikleri olarak şunları sayabilir miyiz? Psikoloji pozitif bir bilimdir. Evet, doğrudur. Psikoloji sistematiktir. Evet, doğrudur. Psikoloji tahmin verim, yani tahmin öngörü sağlar. Doğrudur. Psikoloji kesindir, nesneldir, tarafsızdır, genel geçerdir. Doğrudur. Psikoloji olgusaldır. Hocam olgusaldır. Olgu aklınıza şu şekilde kalsın arkadaşlar. Olgu dediğimizde deney ve gözleme tabi olan ve somut olan her şeyi kastediyoruz. Demek ki psikolojinin beş altı özelliğini bu şekilde sayabiliriz. Peki psikolojinin ölçütleri nelerdir? Psikoloji gözlenebilir ve ölçülebilirdir. Yani psikolojinin temel ölçütü gözlenebilir, gözlenebilir olma ve ölçülebilir olmadır.
Sonra psikolojinin amaçlarına bakalım. Psikolojinin amacı nedir? Ne yapmaya çalışır? Her şeyden önce ilk özelliğimiz psikoloji bilimi insan davranışını tanımlamaya çalışır. Yani betimlemeye çalışır. İkinci amacı buna bağlı olarak tanımladığı bu insan davranışlarını anlama ve açıklamaya çalışır. Ve psikoloji biliminin en önemli özelliklerinden bir tanesi öngörü olanağı sağlar. Ne demek? Ve testlerde de çok fazla geliyor bu. Ne demek gerçekten bu? Bakın bu şu, öngörü olanağı derken tahmin etme. Bir olay vardır. Bu olaya bağlantılı olarak başka bir olayı tahmin edebilme, kestirebilme olanağı verir. Bazen de testlerde yordama olarak karşınıza çıkar. Hepsi de tahmin etme anlamını taşır. Son özelliğimiz, son amacımız insan davranışı etkileme ve kontrol etmedir. Şimdi gelin en önemli soruya gelelim psikolojide. Diyelim ki elimizde bir vaka var. Bu vakayı nasıl inceleyeceğiz? Bütün psikologlar olaya aynı şekilde mi yaklaşır? Yani aynı şekilde mi ele alır? Tabii ki hayır. Biz bile aynı olayı aynı pencereden incelemiyoruz. Örneğin psikolojide temel olan bir takım sorular var. Nedir? Psikolojinin konusu ne olmalıdır? Psikolojinin yöntemi ne olmalıdır? Psikolojinin işlevi, amacı ne olmalıdır sorusuna birçok ekranda gördüğünüz gibi farklı cevaplar verilmiş. Yani her psikoloğun farklı yaklaşımı, farklı tarzı olmuştur. Gelin bunları yakından görelim. İlk yaklaşımımız, ilk ekolümüz yapısalcılık. Yapısalcının temsilcisi kim ola derseniz tabii ki psikolojinin kurucusu, babası olan Wilhelm Wundt'tur. Peki hocam, bunlara göre psikolojinin konusu nedir ya da ne olmalıdır? Yapısalcılara göre psikolojinin konusu bilinç olmalıdır ve bilinç öğelere ayrılarak incelenmelidir. Peki bunlara göre psikolojinin yöntemi ne olmalıdır? İçe bakış yöntemi olmalıdır. İşte bu yüzden yapısalcılık yaklaşımı çok fazla eleştirilmiştir. Hocam neden? Nedenini bilmeniz için içe bakış yöntemini bilmeniz lazım. İçe bakış yöntemi ne ola ki? İçe bakış yöntemi şudur. İnsanın kendi kendini gözlemlemesi, duyduğunu, hissettiğini, düşündüğünü açıklamasıdır. Peki bu öznel bir yöntemdir? Evet, işte öznellikten dolayı eleştirilmiştir. Halbuki William Wundt psikoloji laboratuvarını kurmuş, psikolojiyi deney ve gözleme tabi tutmuştur. Ama içe bakış yöntemini kabul ettiği için eleştirilmiştir. Bundan sonra anlatacağımız tüm yaklaşımlar yapısalcılık üzerine bina edilmiştir. Yani ya yapısalcılığı eleştirmiştir, kendi yaklaşımını kurmuştur ya da yapısalcılığı geliştirmiştir. Örneğin işlevselci yaklaşıma bakalım. İşlevselci yaklaşım yapısalcılığı yetersiz bulur. Neden? Der ki psikolojinin konusu e, bilinç değil, bilincin işlevleri olmalıdır. Yani bilincin ne işe yaradığına bakmalıyız. Bilincin çevreyi uyum sağlarken kullandığı yöntemleri incelemeliyiz diyor. Ve diyor ki içe bakış yöntemini değil, deney ve gözlemi kullanmalıyız. Bakın ne yaptı? Yapısalcı eleştirerek kendi yaklaşımını kurdular. Ve bu temsilcilerine baktığımızda pragmatist filozoflardan hatırlarız. John Dewey ve William James'tir.
Üçüncü yaklaşımımıza gelelim, davranışçı yaklaşım. Davranışçı yaklaşım temsilcileri Thorndike, Watson ve Ivan Pavlov'dur. Bunlar ne diyor hocam? Bunlar her şeyden önce yapısalcılığı yerle bir ediyorlar. Ne diyor? Diyor kardeşim ben bilinci nasıl gözlemleyeceğim? Duyguları, hisleri ben nasıl gözlemleyeceğim? Bunlar psikolojinin konusu olamaz. Neden? Gözlenemeyen şeylerdir. Bilemem, belki adam yalan söylüyor. Peki psikolojinin konusu ne olmalıdır? Onu söyle yahu. Söylesin hemen. Psikolojinin konusu deney ve gözlem olmalıdır. Yani şöyle söyleyeyim. Ölçülebilir ve gözlenebilir davranışlar olmalıdır. Deney ve gözlem temel yöntemimiz olmalıdır. Ha, yani gözlenemeyen davranışlar psikolojinin konusu olamaz mı? Olamaz. Ancak gözlenebilir ve ölçülebilir davranışlar psikolojinin konusu olabilir. Ve bunlar bireysel farkları dikkate almazlar. Çevre ve eğitim üzerinde çok fazla dururlar. Yani diyorlar ki bana, özellikle Watson bunu söylüyor. Bana diyor yüz çocuk ver, istediğin tarzda onu yaratayım. Yani istersen onu cani yapayım, istersen hakim yapayım, istersen eğitimci yapayım, istersen katil yapayım. Yani ne istiyorsan onu sana yapabilirim. Çünkü insan davranışları uyarıcı tepki ilişkisi içerisinde açıklanıyor ve çocuk ya da yetiştirmeye çalıştığımız her neyse ona pekiştireç veriyoruz. Yani olumlu bir davranış yaptığında ödüllendiriyoruz, olumsuz bir davranış yaptığında gerektiğinde cezalandırıyoruz. Bu şekilde çocuğu veya varsa önümüzde hayvansa her neyi eğitiyorsak onu o şekilde e, hamur gibi şekil verebiliriz. Tekrarlayacak olursak davranışçı yaklaşıma göre psikolojinin konusu ölçülebilir ve gözlenebilir davranışlar olmalıdır. Deney gözlem yöntemini kullanıyoruz ve biz uyarıcı tepki ilişkisinde çocuğumuzu istediğimiz şekle evirebiliyoruz. Yani kalıtımsal olarak anne babadan getirdiği hiçbir özellik önemli değildir. Eğitimle, çevreyle istediğimiz şekilde şekillendirebiliriz. Bir diğer yaklaşımımız psikodinamik yaklaşım. Diğer ismi psikoanalitik yaklaşım. En önemli temsilcisi Sigmund Freud'tur. Tabi Jung ve Adler de vardır ama psikoloji denince insanın aklına gelen ilk kişi Sigmund Freud'tur. Peki hocam bunlara göre psikolojinin konusu ne olmalıdır? Bilinçaltı olmalıdır. Hayda abi bir bilinci anlayaydık. Ondan sonra bilinçaltını anlatırdınız diyecek olacak olursanız yapacak bir şey yok. Hemen bilinçaltına bakalım. Nedir o bilinçaltı? Şimdi bilinç farkında olduğumuz düzeydir. Şu an farkındayım, video çekiyorum değil mi? Bilinçaltı nedir? Farkında olmadığım yaşantılarımdır. Bireylerin bastırdıkları, toplumun kabul etmedikleri şeylerin olduğu yerdir. Ve insanlar bunun farkında değillerdir. Ancak kişiliğimizi, duygularımızı etkileyen yerdir. Yani Freud'e göre insanın iki temel dürtüsü vardır. Cinsellik ve saldırganlık. Bunları toplum hoş karşılamaz. O yüzden biz onları bilinç altına iteriz. Peki orada rahat dururlar mı? Hayır. Duygularımızı, davranışlarımızı ve kişiliğimizi etkilemeye devam ederler. İşte psikolojinin ele alması gereken yer burasıdır. Yani bilinç altını incelemelidir. Peki bilinçaltını herkes inceleyebilir mi? Hayır. Uzmanlık gerektiren bir durumdur ve şu yöntemleri kullanabiliriz. Rüya analizi, hipnoz ve serbest çağrışımı kullanabiliriz. Bir de bu yaklaşım şunu söylüyor. Bir kişi yedisinde neyse yetmişinde olur. Hocam nereden çıktı? Şundan. Çünkü onlara göre sıfır altı yaş dönemi çok önemli bir dönemdir. Bu dönemde çocuğun yaşadıkları ileriki tüm yaşamını etkileyecektir. Yani katı anne baba tutumları ya da savurgan anne baba tutumları ya da yanlış eğitimler çocuğun kişiliğini, ruh sağlığını etkileyecektir. O yüzden bu döneme çok dikkat etmemiz gerekir. Diğer bir yaklaşımımız bilişsel yaklaşım. Temsilcimiz Piaget'dir. Piaget'e göre psikolojinin konusu ne olmalıdır? Yani onu soralım ilk başta. Bilişsel yaklaşıma göre psikolojinin konusu biliş olmalıdır. Peki biliş nedir? Bir onu söyleyin, sonra devam edin diyorsanız yapalım. Psikolojinin konusu biliş olmalıdır. Çünkü biliş dünya anlama ve yorumlamada kullandığımız zihinsel etkinliklerdir. Yani algılama, problem çözme, zihinle ilgili, beyinle ilgili her şeydir. Yani beyin demeyelim de zihinle ilgili her şeydir bilişsel yaklaşımın konusu ve yöntem olarak da deney ve gözlemi kullanırlar. Diğer bir yaklaşımımız Gestalt ekolü. Gestalt ekolü ise bilişsel yaklaşımın içinden çıkmış olan bir yaklaşımdır. Temsilcileri Wertheimer, Kurt Lewin ve Köhler'dir. Bunlara göre psikolojinin konusu ne olmalıdır diye sorduğumuzda bütünsellik olmalıdır. Nasıl ya? O nereden çıktı? Şuradan çıktı. Yapısalcılık ne diyordu? Bilinç öğelere ayırarak incelenmelidir. O diyor ki kesinlikle hayır. Biz olaya her zaman bütünsel olarak bakacağız. Örneğin bir müziği dinlerken sizler şöyle mi yapıyorsunuz? E, do, re, mi'ye mi bakıyorsunuz? Yoksa müziğin bütün ambiyansına mı bakıyoruz? Müziğin kendisine kendimizi bırakıyoruz. Bütünselliğine bakıyoruz. Ya da beni gördüğünüzde başım ayrı, gözüm ayrı, kaşım ayrı, ağzımı ayrı mı olarak görüyorsunuz? Hayır, beni bir bütünsel olarak görüyorsunuz. Peki bütün parçanın toplamı mıdır? Hayır, parçadan daha fazladır. Çünkü ben üst üste o zaman bırakıldığımda bütün olur muyum? Hayır. Bizde bir uyumlu bütünlük söz konusudur. O yüzden bu yaklaşımın temel düsturu bütünselliktir. Bütünselliği gördüğümüzde Gestalt yaklaşımını yapıştırıyoruz ve aklımıza ilk olarak Gestalt yaklaşımı geliyor. Diğer bir yaklaşımımız insancıl yaklaşım, yani hümanist yaklaşım. Temsilcileri Carl Rogers ve Abraham Maslow'dur. Hocam bunlar ne diyor? Psikolojinin konusu nedir? Psikolojinin konusu insandır. Yani Freud diyordu ki insanın doğası kötüye yöneliktir. Bunlar diyor ki hayır, insanın doğası iyiye yöneliktir. İnsan biriciktir, tektir, özeldir ve belli bir potansiyeli gerçekleştirmek için dünyaya gelir. Yani onda kendi yeteneklerini gerçekleştirmesi için uygun eğitim ortamları ve uygun aile ortamlarını sağlamalıyız ki çocuk kendini gerçekleştirebilsin. Ve her çocuk değerlidir, her çocuk özeldir diyorlar. Yani insan temeldedir. Bir diğer yaklaşımımız nörobiyolojik yaklaşım. Nörobiyolojik yaklaşımın temsilcisi Adolf Meyer'dir. Adolf Meyer bildiğiniz kafayı beyin ve sinir sistemiyle yemiş. Niye? Psikolojinin konusu ona göre nörobiyolojik ve fizyolojik etkilerdir. Yani bunlar bizim davranışlarımızı etkilemektelerdir. Şu anki kişisel davranışlarımızı ya da davranış bozukluklarımızın nedeni sinir sisteminde ya da beyindeki bir etkiden kaynaklanmış olabileceğini iddia etmektedir. Bir diğer yaklaşımımız, yani dokuzuncu yaklaşımımız sosyokültürel yaklaşım. Temsilcimiz Vygotsky'dir. Vygotsky ne diyor? Diyor ki psikolojinin konusu sosyal ve kültürel çevre olmalıdır. Yani bireyin kişiliğini belirleyen şey içinde yetiştiği kültürdür. Yani içinde büyüdüğü kültürdür. Kültürel farkları bilmeden kişinin kişiliğini, davranışlarını anlamanız mümkün değildir. Örneğin A B D'deki bir on sekiz yaşındaki bir gencin davranışlarıyla Türkiye'deki bir kişinin davranışları aynı olabilir mi? Hayır. Çünkü farklı bir kültür, farklı din, farklı inanç söz konusu. İşte psikolojinin temel konusu ne olması gerekir? Kültürel farklılıklar ve sosyal çevre olması gerekir. Bir diğer yaklaşımımız ve son yaklaşımımız varoluşçu yaklaşım. Varoluşçu yaklaşımı biz felsefe dersinden az çok hatırlıyoruz. Ne diyorlardı? Varoluş özden önce gelir. Birey kendi özünü kendisi kurar. Yani daha önceden verilmiş olan bir özümüz yoktur. Bizler özgür varlıklarız. Kendi davranışlarımızın sorumluluğunu da alırız ve bizler özgür irademizle ne olmak istiyorsak o oluruz der. Burada da temsilcimiz Rollo May'dir. Rollo May diyor ki insan davranışlarını baskı altına almamak lazım. Onları özgür bırakmak lazım. Onlar insanın bir parçasıdır. Onları kabullenmemiz gerekiyor. Ve aynı zamanda şunu söylüyor. Ne geçmişe takılıp kalmalıyız, ne geleceğe odaklanmalıyız. Var olan anı yaşamamız gerekiyor ve bireyi özgür bıraktığımızda birey kendini gerçekleştirir. Şimdi gelin bu anlattığımız tüm yaklaşımları tek bir slaytta, tek bir tabloda görelim ve daha iyi pekiştirelim. İlk yaklaşımımız yapısalcılık. Temsilcimiz Wilhelm Wundt'tur. Psikolojinin konusu ne olmalıdır? Bilinç olmalıdır. Bilinç de öğelere ayrılmalıdır. Yöntemimiz içe bakış yöntemi. iki. İşlevselci yaklaşım. Temsilcimiz John Dewey. Psikolojinin konusu ne olmalıdır? Bilincin işlevleri olmalıdır. Yöntemimiz ne olmalıdır? Deney ve gözlem.
Üçüncü yaklaşımımız davranışçı yaklaşım. Temsilcimiz Ivan Pavlov. Psikolojinin konusu ne olmalıdır? Gözlenebilir ve ölçülebilir davranışlar olmalıdır. Yöntemimiz ne olmalıdır? Deney ve gözlem olmalıdır. dört. Psikodinamik yaklaşım ya da psikoanalitik yaklaşım. Temsilcimiz Sigmund Freud. Psikolojinin konusu ne olmalıdır? Bilinçaltı olmalıdır. Yöntem ne olmalıdır? Hipnoz veya da serbest çağrışım veya rüya analizi olabilir. beş. Bilişsel yaklaşım. Temsilcimiz Piaget. Psikolojinin konusu ne olmalıdır? Biliş olmalıdır. Ya da bilişsel süreçler olmalıdır. Yöntemimiz nedir? Deney ve gözlem. altı. Gestalt ekolü. Temsilcimiz Kurt Lewin. Psikolojinin konusu ne olmalıdır? Bütünsel bakış olmalıdır. Bütünsellik olmalıdır ve yöntemimiz de bütünselliktir zaten. Yedinci yaklaşımımız hümanist yaklaşım ya da insancıl yaklaşım. Temsilcimiz Abraham Maslow'dur. Psikolojinin konusu ne olmalıdır? İnsan olmalıdır. Yöntemimiz ne olmalıdır? İçe bakış yöntemi olmalıdır. sekiz. Nörobiyolojik yaklaşım. Temsilcimiz Adolf Meyer'dir. Psikolojinin konusu ne olmalıdır? Beyin ve sinir sistemi olmalıdır. Yöntem ne olmalıdır? Deneysel yöntemler olmalıdır. dokuz. Sosyokültürel yaklaşım. Temsilcimiz Vygotsky'dir. Psikolojinin konusu ne olmalıdır sorusuna psikolojinin konusu sosyal ve kültürel çevre olmalıdır derler. Yöntem olarak neyi kullanacağız? İçe bakış yöntemi. onuncu ve son bölümümüz varoluşçu yaklaşım. Varoluşçu yaklaşımın temsilcisi Rollo May'dir. Psikolojinin konusu bu yaklaşıma göre birey ve bireyin yaşantıları olmalıdır. Yöntem olarak içe bakış yöntemini kullanırlar. Psikoloji bilimini tanıyalım ünitesinin ilk bölümünü burada sonlandıralım ve hemen soru çözüm videosuna geçelim. Orada görüşmek üzere, hoşça kalın.